Herkese merhabalar arkadaşlar. Robot kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte EREN oyunda yanımda. İşte EREN oyunda.
Evet arkadaşlar, ben yanın Osman'ın yanındayım, yani Robot X'te. Beraber bugün sizlerle birlikte.
Soru cevap videosu çekeceğiz. Hadi başlayalım. Bu arada soru cevap neyle ilgili olacak? Matematik, Türkçe, fen, İngilizce bu dersler veyahut da kendimize ne yaşındasın, ne bilgisi var, o, onlarla ilgili sorular yapacağız arkadaşlar. Değil mi Ali Eren?
Evet Osman.
Evet, şimdi başlayalım. Evet, önce sen sorular yer.
Osman, Osman bak, ben sana sorular sorayım, sen bil. Sen bana soru sorma, tamam mı?
Nedenmiş?
Kanalın sahibi, sen kanalın sahibisin ya.
Nedenmiş öyle olmuyor canım.
Şimdi ben önce fen bilimleriyle alakalı soracağım.
Sonra ben de mat fen bilimleri, sonra Türkçe ile ilgili soralım. Tamam mı? Hadi söyle.
Evet. Basit elektrik devreleri elemanlarının hepsini sayar mısın?
Hepsini mi? Sayıyorum.
Hı hı.
Birincisi kablo, ikincisi duy, üçüncüsü ampul, dördüncüsü pil, pil yatağı, anahtar. Bunlar, kabloyu saydım bu arada.
Evet, doğru. Sen bana soru sor sen.
Peki şimdi fen, fen şimdi soruyorum, hazır mısın? Dünyanın en iç katmanı ve en üst katmanı nedir?
Ee, çekirdekle şey.
Ne?
Çekirdekle yer kabuğu.
Yer kabuğu, tamam. Doğru bildin. Şimdi Türkçe'ye geçelim.
Matematikle ilgili ben soracağım. bir artı bir.
iki
Tamam, iki artı iki.
dört.
Hayır, beş. <laughs>
Ya ne? Aa doğru. Tamam Ali Eren, ben soruyorum. Asıl sen göreceksin şimdi. Bak şimdi hazır mısın?
Ne?
Söylüyorum.
Aha.
on kere on.
yüz.
yüz kere yüz.
bin.
Ya da dur, normal soralım. beş kere altı.
on kere beş otuz.
altı kere, peki beş kere dört.
Ee, yirmi.
beş kere sekiz.
Neydi? kırk.
altı kere sekiz.
kırk sekiz.
Tamam, sen söyle. Din nedir sorabilirsin ya da benim kaç yaşındasın gibi.
Ben İngilizceden soracağım. What ne demek?
Ne?
What ne demek?
Mat böyle koyu kat, koyu böyle koyu renk.
Hayır, what ne demek? What, what?
Mat renk demek, böyle bir çeşit renk. Mat renk.
Ne, hangi renk? Ne anlamında what, what? What?
What, what ne demek? What ne demek?
Ne demek Osman, ben de bilmiyorum ne demek olduğunu.
Ne demek işte, ne demek? What ne demek?
Ne demek? Ne demek?
Ya what ne demek? Adı ne demek?
What ne demek?
<laughs> What ne demek işte, söylüyorum.
What ne demek?
Adı What'ın anlamı ne?
What'ın anlamı ne mi? Bilmiyorum ben de.
Ya what'ın anlamı <laughs> ya.
<laughs> Tamam tamam Osman sayıyorum.
What'ın anlamı ne?
Ne ne biliyorum. Ne?
Tamam tamam oh be.
Hadi.
Ben sana din bilgisiyle ilgili soracağım. E, e abdest nasıl alınır?
Tamam sor.
Söyle. Nasıl alınır abdest? Söyler misin?
Ne?
Abdest nasıl alınır?
Dur be. Ben.
Önce ama bak sırasına göre öyle cambal cumbal anlatırsan sayma. Bu arada arkadaşlar eğer her bilmediği soruda bir ceza. Biz bu cezaları video dışında yapacağız ama ver, belirlediğimiz cezaları söyleyeceğiz, tamam mı?
Aa,
Ya yeter artık hadi.
dur biraz.
Ya Ali Eren senin kardeşin gene cıvıttı mı orada? <laughs>
Aa, ni, niyet ederim, besmele çekerim, yüzümü yıkarım, ellerimi yıkarım, kollarımı yıkarım, ağzımı ve burnumu, başımı yıkarım, mesh ederim, kulaklarımı, boynumu yıkarım, ayaklarımı yıkarım.
Ama onları sırayla sayacaksın Ali Eren, saymam.
Bunlar Osman.
Tamam Ali Eren, ben sana sen, şimdi sen bana soruyorsun.
Osman, peki. Hazreti Muhammed'in, Muhammed'in e, çocuklarının hepsini say. Ya da Osman, Amentü duasını oku.
Oha oha o kadar değil ya da.
Amentü duasını oku. Sen okumuştun.
Amentü billahi fe melaiketihi ve kütübihi ve resulih ve yevmi ve raiketihi ve ee, Ali Eren sen de askırnaz değilsin.
Tamam o zaman Osman Fatiha'yı oku. Fatiha'yı da biliyorsundur.
Fa, evet. El azu billahi mineşşeytanirracim. Öyle besmele çekersin. Sonra dur şimdi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril melzubi aleyhim velezzallin. Amin.
Doğru.
Şimdi ben soruyorum.
İngilizce ile alakalı sen bana sormadın. İngilizce ile alakalı sor, sonra normal e, sorular sorak. Tamam mı?
Tamam, normal sorular soruyorum.
Hadi İngilizce ile alakalı bir soru sor.
İngilizce'de. Şimdi soruyorum. O bana demin gıcık yapmıştı. Ben de ona gıcık yapacağım. What ne demek?
Hayır, aynı soruyu soramazsın.
Tamam peki sormuyorum. What is this?
He?
What is this?
Ya Osman bu da aynı ya.
<laughs> Tamam, düzgün bir soru soracağım.
Başka bir şeyler sor.
Ee, ne sorsak ne sorsak buna ne sorsak bir şey ya.
What ne demek gibi bir soru sor. Mesela white ne demek?
White demeyelim de. Ee, pink ne demek? Pink.
Pembe. Hadi soru hakkım bitti.
Tamam doğru.
Hadi Osman, peki ben sana bir soru sorayım.
Artık ben
Kaç yaşındasın?
dokuz. Sen kaç yaşındasın?
On.
Ba- benden bir yıl büyük bakın.
Arkadaşlar bu arada e, Osman on Kasım'da doğdu.
On ya şimdi bunu ya arkadaşlar Eren
Yani Atatürk yani Atatürk önce Osman doğdu.
Ali Eren bir şimdi oraya gelirim bak. Beni sınıyorsun şu anda. <laughs> Ben sana soruyorum.
Hadi sen bana sor.
Şimdi sana öyle bir zor soru sormalıyım ki. Beni mi daha çok seviyorsun, kardeşini mi? Hadi bakayım, yürü bakayım.
Tabii ki de kardeşimi. Tabii ki de kardeşimi.
Tamam, bu cevabı bekliyordum zaten sana. Aferin, herkes kardeşini sever. Ben de seviyorum.
Aynen.
Tamam arkadaşlar, neyse bu yüzden bu kadar olsun. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. EREN oyunda da size hoşçakalın diyor. Bay bay.
Hoşça kal.